Sevgili arkadaşlarım, bu sorunun çözümünü iki farklı yolla yapacağız. Birinci yol klasik olarak kullanılan bir yol. Ne yapıyorduk? Normalde iki tane musluk varsa bir bölü doldurma süresi artı diğeri boşaltıyorsa eksi diyorduk bakın. bir bölü boşaltma süresi eşittir neydi sevgili arkadaşlarım? bir bölü geçen süre, ne kadar sürede dolacağı süre değil mi? Süre diyelim biz buna. on iki adet musluk varsa sevgili arkadaşlarım bana ne diyor? Diyor ki bunlardan bir kısmı doldururken diğer kısmı ise boşaltmaktadır. Hemen diyorum ki dolduran musluk sayısı x ise geriye kalan on iki eksi x tane musluk boşaltıyordur. Hemen geliyorum. Burada ne yapacağım bakın. bir bölü doldurma süresi. Hemen kalemi mavi yapayım. Dolduran musluklar boş havuzu tek başına kaç saatte dolduruyor? altı saatte. Diyorum ki bir bölü altı. Peki bunun gibi kaç tane musluk var? X tane musluk dolduruyor demiştik. Geriye kalan on iki eksi x tane musluk boşaltıyor demiştik. X tane musluk var. Bunu x ile çarpıyoruz. Eksi bir bölü boşaltan musluk arkadaşlar havuzu tek başına kaç saatte boşaltabiliyor? dokuz saatte boşaltabiliyor. dokuz çarpı kaç tane böyle musluk var? on iki eksi x tane. on iki eksi x ile çarpıyoruz. Eşittir. Ne kadar sürede dolmuş bakın. Havuz boş iken muslukların hepsi açıldığında havuz on sekiz saatte dolmuştur. Yani bir bölü on sekiz diyoruz. Bundan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Paydaları eşitleyebiliriz. Hemen şöyle yapalım. Bunu üç ile, bunu iki ile, bunu bir ile bakın. Bunu üç ile, bunu iki ile, bunu bir ile eşlediğimiz zaman bir daha paydaları yazmamıza gerek kalmaz. üç kere bir üç, x ile çarptım. Bakın burası üç x. Eksi iki kere bir iki, on iki ile çarptım eksi yirmi dört. iki kere bir iki eksi iki, eksi x'e çarptığım zaman artı iki x olur. Eşittir bir. Buradan beş x eşittir yirmi beş, x eşittir beş diyoruz. Demek ki havuzları dolduran musluk sayısı beştir. Burada arkadaşlar işlemlere takılı kalmayın. Kendiniz yapabilirsiniz. Basit bir şey yani. Ya nasıl oldu falan. Basit işlemler zaten. Ben şimdi ikinci farklı yolla, daha doğrusu ikinci yolla çözeceğim bu soruyu. Benim sınavlarda kullandığım bir yol. Anlatımda da bunu kullanmıştım hatırlarsanız. Anlatım setimizde. O da şu. Şimdi sevgili arkadaşlarım, iki tane musluk var. Biri tek başına dokuz saatte doldurabiliyor. Bakın dolduran musluk tek başına pardon altı saatte doldurabiliyor. Boşaltan musluk ise tek başına bu havuzu dokuz saatte boşaltabiliyor. Ben havuzun kapasitesine on sekiz diyorum. Neden on sekiz diyorum? altı ile dokuzun ortak katı olduğu için. Bakın yanına x mix yazarak kafa karıştırmayacağım. on sekiz litrelik bir havuzumuz var. Ve musluklardan biri altı saatte dolduruyorsa demek ki saatte üç litre su akıtabiliyor. Diğer musluk dokuz saatte boşaltabiliyorsa demek ki saatte iki litre su boşaltıyor havuzda. on sekiz litrelik bir musluğu dokuz saatte boşaltıyorsa saatte iki litre boşaltır. Şimdi geliyorum sevgili arkadaşlar.
on iki tane musluğumuz vardı. Bunun neydi? X tanesi dolduruyordu. Geriye kalan on iki eksi X tanesi boşaltıyor. Ben hemen diyorum. Bir tane musluk saatte üç litre doldurursa X tane musluk saatte üç çarpı X litre havuza su doldurur. Doğru mu? Peki bir tane musluk havuzdan iki litre su boşaltıyorsa saatte, bakın saatte iki litre su boşaltıyorsa on iki eksi X tane musluk iki çarpı on iki eksi X kadar ne yapar? Su boşaltır. Boşaltır dediğimiz için çıkarıyoruz bakın. Bu şekilde devam ediyor. Peki havuzu kaç saatte doldurmuşlar? on sekiz saatte. Yani on sekiz saat boyunca bunlar çalışmış. Doğru mudur? on sekiz. Peki havuzun kapasitesi neydi? on sekiz litrelik bir havuzdu. on sekiz litreye eşit olacak. Burayı tekrardan alıyorum. Eğer işçi havuz problemleri eğitim setimizi dinlemiş olsaydınız bu çok hızlı bir şekilde aklınızda kalacaktı. Şimdi onu dinlemediğinizi varsayarak tekrardan alıyorum bakın. Bu üç ile ikiyi karıştırmıyorum artık. üç litre, üç litre, üç litre saatte dolduran musluklar var. Bundan x tane var. Boşaltan musluklar var bir de. Bunlar da bakın bunlar üçer litre, üçer litre dolduruyordu her biri. Bunların her biri ikişer litre, ikişer litre boşaltıyor. Bundan da on iki eksi x tane var. Peki havuz kaç saatte dolmuş? on sekiz saatte. Diyorum ki x tane musluk her biri saatte üç litre dolduruyorsa demek ki bunlar bir saatte bakın hep beraber üç x kadar su doldurur. on sekiz saat boyunca çalışmışlar. Demek ki elli dört x kadar su doldurdu. Bunlar her biri iki litre su boşaltıyorsa on iki eksi x tane musluğu düşündüğümüz zaman demek ki bunlar saatte yirmi dört eksi x pardon yirmi dört eksi iki x kadar su boşaltıyor. Peki kaç saat çalıştı bunlar? on sekiz saat. Buradan da bu kadar su boşaltmış. Aslında şurada yaptığımız aynı bakın. Peki ne oldu? Havuza bu kadar su doldu. Bu kadar su boşaldı. Sonuçta havuz tam doldu değil mi? on sekiz saatte tam doldu. Hemen diyorum bakın burada on sekizden on sekizi e, sadeleştirdiğim zaman on sekiz ile on sekizi burada bir kaldı. Buradan üç x eksi yirmi dört artı iki x eşittir bir. beş x eşittir yirmi beşten x eşittir beş. Demek ki beş tane havuzu dolduran musluk vardır diyoruz.